Marmaris'te restoran işletmeciliği yapan Ercan Türksoy, soğuk havaya aldırmaksızın denize girdi. Türksoy bunun kendisini sağlıklı tuttuğunu da söyledi.
Her gün giriyormuşsunuz denize, doğru mudur?
Her gün denize giriyorum efendim. 365 gün efendim.
Neden girersiniz denize?
Vücut direniyor efendim. Vücuda çok iyi gelir efendim. Herkese tavsiye ederim efendim.
Bu soğukta üşümüyor musunuz?
Hiç üşümüyorum efendim. Daha hiç doktora gitmedim efendim. Denize girdim için denize borçluyum efendim.
Isınma hareketleri yapıp dans eden Türksoy daha sonra koşarak suya atladı. Türksoy sudan çıktıktan sonra bile üşümediğini söyledi.
Şimdi üşüdün galiba birazcık.
Yok, hiç üşümedim efendim.
Rüzgar da mı üşüdün?
İki yız kardeşim efendim. Vücut sağlam efendim. Dünyanın en mutlu insanıyım efendim. Hayat dolu, yaşamak doluyum efendim.
Türksoy 12 yaşından beri her mevsim suya girdiğini anlattı. Daha sonra da ısınmak için sıcak çay içti.
Ben 12 yaşından beri başladım efendim. 12 yaşından beri giriyorum efendim.
12 yaşından beri hiç aralıksız daima girersin.
Hiç aralıksız devamlı giriyorum efendim. 12 ay boyunca giriyorum.